Mesela Malatya İl Teşkilatı'nın kurduğu ve günlük 10.000 kişilik sıcak yemek hizmeti sağlayan aşevi için Malatya Valiliği tarafından kapatma kararı veriliyor. Hani bu arada bu hani şeyi ekrana getirdik. Bakın insanlar nasıl bir felaket yaşıyor, görüyorsunuz değil mi? Şeyde. Bakın şimdi şuraya bir bakın. Burası da Malatya'daki aşevi. İşte burayı kapatmaya çalışıyorlar. Niye? Çünkü hizmet veriyor. Tamam da sizin derdiniz ne? İnsanların hizmet almasını önlemek mi? Şu burada yapılan ne? Hizmet vermek. Ha bunu işte ideolojik amaçla, propaganda yapma amacıyla insanları işte ideolojik olarak dinsel vesaire neyse işte hani etkilemek için yapılsa tamam, bunu başlarına çalmak lazım. Ama böyle bir niyetin olmadığını bildiğiniz zaman yapacak tek şey var. Bu insanlara teşekkür etmek. Valiliğin teşekkür yazısı göndermesi gerekiyor. Yok, tam tersi. Tepkiler üzerine geri adım atılıyor. Ve bu yandaş medya muhalefeti yalan söylemekle suçluyor. Bakın bu şeyle ilgili olarak, bu haberlerle ilgili.